Okay, let's go.
Merhabalar. Bugün firma tanıtım serimizde Umay Müze Tasarım Teknoloji ile birlikteyiz. Ee, Rıdvan hocamızla birlikte e, kısaca Umay Müze Tasarım'ı tanıyacağız. Ee, hocam öncelikli olarak sizleri bir tanımak isteriz. Ee, Rıdvan Coşkun kimdir? Ee, neler yapar? Ardından Umay Müze Tasarım'ı e, tanımak isteriz. Ee, firmanız hangi alanda faaliyet gösteriyor? Hangi çalışmaları gerçekleştiriyorsunuz? Ekibinizde kimler var? Kısaca sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Ben Profesör Rıdvan Coşkun, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölüm Başkanlığı e, görevinde yürütüyorum ayrıyetten. E, tabii girişimci bir akademisyenim. E, günün sonunda üniversitedeki elde etmiş olduğumuz know-how'ı e, kamu sanayi işbirliği kapsamında e, görsel içerik üretimi anlamında e, gençleri de yetiştirerek onları da bu konuda e, çalışmaya e, ve bu konuda da bilgi sahibi olmaya doğru bir yolculuğa çıkarıyoruz. Tabii ki e, bu serüven e, Umay Müze tasarım ve teknolojilerinin bünyesinde gerçekleşiyor ki iki bin on beş yılında değerli ortağım, sevgili kardeşim Cüneyt Şenyavaş'la birlikte Mürekkep Ajansı'nın da kurucusu o aynı zamanda Bursa'da. E, birlikte karar verdik iki bin on beş yılında ve e, bir girişim olarak e, başladığımız o yolculukta on yılı e, devirmiş olduk.
Evet.
Bunun içerisinde tabii ki Umay Müze nelerle ilgileniyor, neler yapıyor? Umay Müze aslında görsel içerik üretim endüstrileriyle ilgileniyor.
Hı hı.
Mesela ne gibi? Dijital resimlemeler, sanal gerçeklik, arttırılmış gerçeklik, yani A R, V R süreçleri ki ilk A R, V R şirketiyiz aynı zamanda bu Teknopark firması bünyesinde.
Hı hı.
Günün sonunda e, bu süreçle ilgili olarak tabii ki e, V R Kronos projesi kapsamında da e, Kızikos, Amorium, e, Amorium Antik Kenti'ni burada hatta kazı başkanları e, Zeliha Demirel Hoca, Hasan Hoca ile birlikte.
Hı hı.
Daha sonra e, Karacahisar Kalesi'ni e, yaptık Eskişehir'de V R'la. Hasan Hoca yine e, onun arkeolog Hasan Hoca'nın e, gözetiminde birlikte ilerledik ve gerçekleştirdik.
Hı hı. Süper.
Tabii ki bunun içerisinde müzelere, e, müzeler tasarlıyoruz. Bu müzelere konsept tasarlıyoruz. Kimlerle çalışıyoruz? Tabii ki e, bu konuda uzmanlarla çalışıyoruz. Umay Müze bünyesinde. E, tarihçilerle çalışıyoruz, arkeologlarla çalışıyoruz.
Hı hı.
E, bunların içerisinde onlardan aldığımız o kadim ve derin bilgileri işleyip e, çağdaş müzecilik anlayışında nasıl e, gerçekleştirebiliriz? Bunun üzerine çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda da e, günün sonunda e, bizim tabii ki müzecilik anlamında, bu çağdaş müzecilik anlamında da dijital teknolojiler ve yeni e, Gelişen e, yapay zekalar, algoritmalar veya bunlar içerisinde e, teknolojiyi odakladığımız e, yaklaşımlarda da çalışmalar yapıyoruz ki bu noktada yine Teknoparkımız bünyesinde, ATAP bünyesinde e, bulunan firmaları e, bir araya getirip e, bir müze e, insanları e, kolektifi oluşturduk. Onun da e, aynı zamanda burada donanım üretiyorsa o benim partnerim oldu. Burada içerik üretiyorsa burada benim partnerim oldu. Ve biz V R, A R müze tasarımları konusunda birbirimize rakip değil, birbirimizle bütünleşerek e, ATAP bünyesindeki bu Teknopark'ta üniversitede elde ettiğimiz bilgi ve insan kaynaklarının o genç dinamik yapılarıyla aynı zamanda da müzeler yapıp tasarlayıp bunları kamusal alanla da paylaşıyoruz.
Birlikte çalıştınız.
Tabii ki benim akademisyen olmam vesilesiyle olay biraz daha böyle ticari boyutun dışında daha idealist, daha e, bir şeyi başarmak. Yani ilk olanı mesela ilk olanı yapmıştık. Muradiye Medresesi'ni yaptığımızda ilk gerçeklikte, hiper gerçeklikte yapılmış işte e, telefonlarda gösteriliyordu. İşte Amorium'u yaptığımızda ilk tarihi bir sahnenin ve kentin ayağa kalkmasıydı.
Gerçekten.
Kizikos tamamen hiperrealistik bir şekilde olmuştu. Daha sonra Hasan Hoca ile de Karacahisar Kalesi. Şimdi Sarıkamış projesiyle ilgili de büyük bir proje. Onu da mesela işte yine Teknopark bünyesinde kurduğum e, değerli dostum Kıvanç e, T T L ile birlikte e, yürütüyoruz ve o da Ocak ayında açılırsa muhteşem e, bir yapıya bürünmüş olacak.
Hı hı.
Öğrencilerimizi, öğrencilerimizi burada tabii ki önemli noktada buluyorum. Neden burada konumlandık? Öğrencilerimiz burasını aslında bir deneyim havuzu olarak da yeri geldi. Hoca ne yapıyor?
Hı hı.
Hoca ne işler yapıyor? Orada neler dönüyor? Dediğinde buraya geldiklerinde e, görmedikleri ya da okulda deneyimleyemedikleri o sektöre e, hazır görsel içerik üretimi anlamında yapılan çalışmalara e, burada izleyip e, yer yer dahil olup ve daha sonra bunun için çalışan bir modül haline ve bunun için görsel içerik üretimleri yapan modüller haline gelmeye başlıyor ki Umay Müze aynı zamanda hem bir okul hem bir kolektif bir araya getiren, aynı zamanda da e, ülkemize çağdaş anlamda müzeciliği kazandırmaya çalışan bir yaklaşımla hareket ediyor.
İki kimliği olan aslında birisiniz. Hem akademik kimliğiniz hem bir girişimci kimliğiniz var. Girişimci olma yolunda sizleri girişimciliğe iten motivasyon neydi? Akademik kimliğinizin olması buna bir etki etti mi?
Aslında e, tabii üniversite koridorlarında e, hikaye başka. Eğer biraz dışarı çıkarsanız dışarıdaki hayat bir başka. İlk zamanlar bunun çok farkında değildim. Hatta bu konuda böyle biraz da tepkiliydim işin açıkçası. Neden? Biz akademisyenler işte ticaret mi yapacak falan filan gibi böyle o zamanın çok bağnaz aslında yanlış düşüncesi.
Bakış açısı.
Aslında hayat bu içerikleri, e, üniversitede elde edilen bilgiyi kamuya taşıyıp oradaki oksijeni buraya, buradaki oksijeni oraya taşıyarak aslında bir tarafta yeni yetişen genç nesli bununla buluşturmak, bir tarafta genç deneyimli enerji ve birikimleri olan yapıyı bununla buluşturmak ve sonuçta ortaya ülkemize katma değeri olan ulusal ve uluslararası alanda çok değerli bilgiler üretecek know-how'ları elde edeceğimiz süreçmiş.
Hı hı.
Halbuki kapalı bir devre ve kapalı bir kutunun içinde olduğumu e, sonrasında hissettim. Ve hemen bu süreç sonrasında daha oksijenli, daha ferah, florası yüksek, botanik parkı, içinde her türlü yapının yer aldığı, e, sanatın da en iyi şekilde aslında hareket edebileceği yenilikçi teknolojilerle büyüyebileceği bir noktayı keşfetmiş oldum. O yüzden hani o ilk tepkilerimden sonra kendimi böyle hani keşke daha önce e, bu süreci gerçekleştirseydim ve daha sonra birçok e, genç arkadaşımıza, asistanımıza da hatta bu konuda e, tavsiyelerde bulunuyorum.
Yapsaydım.
Onlar da e, böyle şu anda şirketler kuruyorlar. Bir şekilde e, akademik know-how'ı e, aynı zamanda kamu sanayi işbirliği ile ilişkilendirecek noktaya doğru taşıyorlar yani.
Sanayiye de. Harika. E, hocam son bir soru olarak e, projelerinizde teknolojiyi nasıl konumlandırıyorsunuz? V R, A R gibi teknolojiler kullanıyorsunuz. Bunlar hangi alanlarda sizi ön plana çıkarıyor? Hangi alanlarda en fazla etkiyi yaratıyor? E, biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Aslında ilk yola çıktığımızda e, teknolojinin bu kadar hani hızlı gelişeceğini tahmin etmemiştim. E, o ilk zamanlarda kendimiz yazılımla işte bir takım şeyleri üretiyorduk. Ya da görselleri üretirken dijital boyamada kendimiz birçok şeyi e, çizip, boyayıp çalışmaya çalışıyorduk. E, ama daha sonra e, yapay zekalar, algoritmalar, e, bununla birlikte görsel içerik üretim endüstrileri içerisinde bunların müthiş bir e, aktivasyonu oldu.
Hı hı.
Bu aynı zamanda gelişirken onun süreçlerinde mesela e, ne bileyim mesela bir projemizde tarihçi bana yirmi hikaye anlattı. O yirmi hikayeyi e, dijital resim olarak V R'da gözükebilecek şekilde çalıştık.
Hı hı.
Ve bu mesela muhteşem bir deneyimdi. Aynı zamanda tüm görsel içeriklerimizi hem e, dijital mecralarda üretmiştik. Yapay zekaları da kullandık. Onlar üzerinden dijital boyamalar ve bir mühendislik yaparak üç D değil iki D görüntüyü e, V R platformuna aktarabilecek noktaya gelmiş olduk. Tabii ki A R teknolojileriyle ilgili de ilk önce kare kodlu sistemlerle giderken şu anda görüntü işleme ve görüntü e, işleyip e, tarihi eserleri, müzelerdeki içeriklerin temel bilgilerini veren e, içerik ve uygulamalar yapıyoruz. E, böyle olunca tabii teknoloji bizim e, kaçınılmaz bir partnerimiz oldu.
Oluyor.
Bu teknolojiye hakim insan kaynakları da aslında çok önemli hale geldi.
Hı hı.
Prompt yazarlığı müthiş önemli hale geldi ve tüm yapay zeka e, platformları içerisinde e, gezdiğimiz, bizimle e, iş, eşlik yapabilecek o yapay zeka algoritmalarıyla onlara ek kendimiz de yazılım yaparak, e, kod üreterek e, görsel içeriklerimizi e, zenginleştiren bir denklem yarattık.
Çok teşekkür ederiz hocam cevap için. Ee, firma tanıtım serilerimizde bugün Umay Müze Tasarım Teknoloji ile birlikte Rıdvan hocamızla bir röportaj gerçekleştirdik. Ee, firma tanıtım serilerimize devam edeceğiz. ATAP olarak e, bizleri takip edin, takipte kalın.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam, çok sağ olun.
Sağ olun.